Hoş geldiniz. Bugün de dondurucuya bakla e, atacağım. Dondurucuya bakla nasıl konur sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde baklalarımı iyice yıkadıktan sonra bütün gün önce yıkadım. Daha sonra baklalarımı temizledim. Şöyle sizlere gö- göstermek için bir iki tane bıraktım. Unu karıştırdıktan sonra yarım da limonun suyunu sıkıyoruz. Böyle limonlu unlu suyun içerisinde baklalarımızı hazırlıyoruz. Böyle baklaların uç kısımlarını temizliyoruz. Ortadan ikiye kesiyorum. Dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Bu şekilde baklalarımız kararmayacak. Harika bir şekilde renkleri güzel gözükecek. Bu şekilde tamamdır. Şimdi ocağımızın başına geçelim. Evet arkadaşlar, ocağıma suyumu almıştım. Ve tencerenin yarısına kadar su doldurdum. Suyum fokur fokur kaynadı. Şöyle baklalarım kararmasın diye şöyle üç dört tane limon tuz atıyorum. Şöyle birazcık da limon suyu sıkıyorum. Baklalarım bu, bu sayede hiç kararmayacak. Bir taraftan da oğlum köfte istedi. Köfte kızartıyorum. Şimdi baklalarımı suyun içerisine bırakacağım. Gördüğünüz gibi baklalarımı suyun içerisine bıraktım. Böyle yemyeşil oldular. Kararma falan olmadı. Şimdi suyun içinden sadece şoklama yapıyorum. Böyle kaynamaya başladığı an suyun içerisinden çekeceğim. Böyle buz gibi soğuk suyun içerisine bırakacağım. Daha sonra suyun içerisinden çıkardıktan sonra poşetlemeye geçelim. Evet arkadaşlar, baklalarımı haşladım. Sadece çok haşlama yaptım. Su kaynamaya durduğu zaman hemen baklalarımı soğuk suyun içerisine çektim. Bu şekilde şimdi poşetleyeceğim. Dolabımızdan çıkaracağız. Canımız istediği zaman hemen yemeğini, zeytinyağlısını yapacağız. Bu şekilde poşetleyeceğim. Ne kadar pişireceksek poşetimize o kadar koyalım. Evde kaç kişiysek kişi sayısına göre ayarlayabiliriz.
Taze taze bahçeden mis gibi baklalarım. Öyle de güzel koktu ki. Yani baklavayı çok seviyorum. Sevmeyenler de var ama ben baklayı çok seviyorum arkadaşlar. Herkes sevmiyor bu baklayı. Ama gerçekten güzel yaptığınız zaman zeytinyağlı harika oluyor. Birlikte zeytinyağlısını da yapacağız. Hepsini böyle bu şekilde poşetleyeceğim. Baklalarımı bu şekilde hazırladım. Görüntüsü bile güzel oldu, yemyeşil oldu. Şöyle bir pipet yardımıyla havasını nefesimizle çekeceğiz, alacağız. Şöyle havasını iyice aldım. İçerisinde hava kalmadı. Bu şekilde iyice bağlıyorum. Böyle havasını alırsak dolabımızda yer kaplamaz, patlama yapmaz. Daha sağlıklı olur. Evet, bu şekilde hepsini tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, hepsini tamamladım bu şekilde. üç paket taze taze bahçeden baklalarımı hazırladım. Dolaba girmeye hazır, dondurucuya. Bugün de sizlere buzluğa nasıl bakla konur dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu güzel yorumlarınızı da esirgemezseniz çok sevinirim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.